Merhaba arkadaşlar. Bugün Twinmotion 2022 derslerimizin 11. dersindeyiz. Diğer dersleri izlemeyenler varsa birinci dersten başlayarak izleyebilirler. Temellerden başlayarak arayüzden ve diğer komutlardan bahsederek devam ettik. Bugünkü dersimizde arkadaşlar dış mekan dersine başlayacağız. Derslerin uzun olduğundan şikayet eden arkadaşlarımız var. Ben arkadaşlar mümkün olduğunca bazı kısımları es geçerek hızlı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Hatta konuşma tarzım da hızlı olduğu için ancak bu sefer yani bu dakikalık kısımlara anca sığdırabiliyoruz. Çünkü bu kadar hızlı ders anlatıp da bu kadar çok şey verip bir araya sıkıştırmak çok zor arkadaşlar. O yüzden ders süreleri uzun oluyor. Yani normalde bir saatlik dersi ben 40 dakikada anlatmaya çalışıyorum. 30 dakikalık dersi ise 15 dakikada anlatmaya çalışıyorum. O yüzden siz derslerin uzunluğuna değil de verilen şeyin kalitesine bakın, içeriğine bakın. İçerik eğer size güzel geliyorsa oturup izleyin arkadaşlar. Çünkü verilen bilgiler gerçekten emek isteyen şeyler. Çünkü buraya oturup da daha önceden hazırlık yapmadan ders anlatmak zor. Hazırlığımızı yapıp sizin karşınıza öyle çıkıyoruz. Bugünkü dersimizde ise SketchUp'taki bu apartman modelini arkadaşlar Twinmotion içerisinde bırakarak dersimize devam edeceğiz. Twinmotion'u açıyorum. Import sekmesinden Open diyerek final dosyamı alıyorum ve aç diyorum arkadaşlar. Import diyerek içeri aktarıyorum. Sketchfab kütüphanesinden beklememek için building yani bina indirerek arka planı kapatmak için bina indirdim. Boş alanları o binalarla kapatarak devam edeceğim arkadaşlar. Şu şekilde ben şuradan bakarak, yani şu kısımdan bakarak bir yerleşim yapmak istiyorum. Medya kısmına gelip imaj kısmından şu şekilde bir create image diyerek şöyle bir yerleşim yaptım. Hatta insan gözünden şöyle yaparsak arkadaşlar daha iyi olur. Update diyeceğim. Daha sonra kalp simgesine bastım. Daha önce ayarlamış olduğum benim. Ondan önce bir isterseniz bir eşler atalım buraya. Şu olabilir. Biraz daha bulutlu. Benim burada ayarlamış olduğum binalar vardı. İndirmiş olduğum binalar vardı beklememek için. Onları indirelim. Şunun rotation'ı şu arkamıza alalım. Render tuşuna basalım. Intensity'yi biraz artıralım arkadaşlar. Kapatıyorum tekrar. Aşağı doğru geldiğimde burada bakın asfalt var. Asfalt arasında şöyle yapsak. Evet, bunu büyütebiliriz. Scale değerini biraz büyüterek her şerit için bir tane yaparsak ideal olabilir arkadaşlar. Şu şekilde olabilir. Aşağı doğru geleceğim tekrar. Bakın arkadaşlar burada indirmiş olduğumuz binalar vardı. Building. Şöyle yapalım. Şuraya bir tane bırakalım. Bakalım büyüklüğü nasıl gelecek. Şöyle yapalım. Evet, çok küçük geldi. Onu biraz büyütelim scale tuşuyla. Şöyle şu şekilde yapalım. Hatta boyutlandırırsak tabi bundan daha büyük olması gerekiyor. Boyutlandırma açısından. Yani şöyle bir şey bunu kurtarabilir. Move tuşuyla biraz geri alalım bunu. Şu şekilde şöyle yapalım.
Şöyle gidelim bakalım imaj kısmından. Evet, şöyle bir şey olabilir. Gerçi orada biraz çok böyle eğreti durdu ama şunları da şöyle alalım bakalım nasıl duracak. Tabii kapatma kısmı size kalmış. İsterseniz ağaçlı kapatabilirsiniz. İsterseniz kütlelerle, karesel kütlelerle kapatabilirsiniz. Farklı çözüm şekilleri var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunu da döndürelim. Tam yola doğru gelsin. Şöyle bir render alalım. Render aldığımızda tabii ne var? Binaların bizim binayı kapattığını görüyoruz. Böyle bir sunum güzel olmayacaktır. Tekrar bunu kapatarak etrafı ben ağaçlandıracağım arkadaşlar. Çünkü böyle bir sunum yaptığımızda bizim binamızı örseliyor. Yani yandaki binaların bunu örseleme durumu var. Arkalarda belki olabilir. O şekilde bir şey kullanabiliriz. Belki HDR kullanabiliriz. O da olabilir arkadaşlar. Ama şu anki durum bunu gösteriyor. Yani etrafta binanın olmaması daha iyi. Şimdi burada HDR konusunda arkadaşlar bir site var. Hdrhaven.com var biliyorsunuz. Çoğu derslerin başında gösteriyoruz bunu. Outdoor kısmında, dış mekan kısmında dış mekanla ilgili bazı HDR kısımları var. Bakın arkadaşlar. Şöyle kapalı hava, işte bilmem ne, işte bunu bu şekilde bir HDR kısımları var. Bunları kullanarak biz etkimizi değiştirebiliriz. Kendi içerisinde HDR var. Fakat HDR'lar konusunda bakın bu dış mekanda kullanılan bir şehir HDR'ı, bunu indirelim. HDR konusunda kendi HDR'ları genelde gökyüzü HDR'ları. Buradaki kullanacağınız HDR'lar ise arka planda bir şehir silüeti olsun, işte bir manzara olsun. Onları kullanmanızda olanak tanıyor. Bu da sunset dediği işte gün batımı şeklinde bir HDR arkadaşlar. Burada tabii biz daha önce indirmiş olduğumuz araçları burada kullanarak burayı şekillendirebiliriz. Bakın şu modeli şuraya alacağım. Modeli aldım ama burada bir yansıma oldu. Yani modelin içerisinde bakın değişik objeler de gelmiş arkadaşlar. Onların gelmesini ben istemiyorum. Evet, burada ayna gibi malzeme var. Sanırım stüdyo kısmından gelen bir kısım mevcut. Onu istemiyorum. Şuraya bir tane elektrikli scooter bırakayım. Araçlar kısmında zaten biz kendi araçları var. Oradan da araç koyabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle yollarda hani bir aktiflik var gibi gösterelim. Şu şekilde.
Şurası gidiş, burası geliş. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle olsun. Şurası geliş. Diğer taraf yine gidiş olarak yapabiliriz. Şu şekilde bir işlem olabilir. Binanın kapıları konusunda şöyle bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Burada normalde zaten siz binayı aldığınızda yapacağınız işlemler bir tanesi glass kısmından işte camlara atama yapmak veya işte balkon camlarına atama yapmak, balkon demirlerine atama yapmak, metal, bakın alüminyum, krom gibi balkon demirleri ve diğer kısımlarda şu duvar kısımlarını hafiften yansıma vermeniz yeterli arkadaşlar. Yani bunlar tabii tek kaplama, tek renk olacağı için siz SketchUp'tan aldığınız nesneler için çok fazla şeye gerek yok. Bakın burada da biraz şu yansımaya vermemiz yeterli. Ahşap kısmında da biraz yansıma vereceğim şu şekilde. Diğer mesela şu taş duvar dokularını biz kendimiz değiştirebiliriz. Burada daha önce indirmiş olduğunuz taş dokuları varsa veya işte kendi şeyinize daha önce indirmiş olduğunuz malzemeler varsa onları kullanabilirsiniz. Bakın bunun gibi şöyle biraz daha taş dokusunu biraz daha değiştirdim buradaki taş dokusunu arkadaşlar. Şurada da bir hafif bir yansıma vereyim. Şu metal olabilir ama bu biraz şey olmuş, basit kalmış arkadaşlar burada. Şöyle bakalım. Evet. Şu şekilde yapalım. Aslında şeffaf olsaydı içerisine ışık atayabilirdik. Ama şu anki durum biraz kaplama yetersiz gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle yapacağım. İmaj kısmından şöyle yapalım. Render tuşuna basalım. Bakın böyle bir durum söz konusu şu anki aşamada. Bizim arkada kullanacağımız paralel kısmı, şunu paralel yapalım şunu. Arkada kullanacağımız HDR acaba bu durumu değiştirecek mi ona bakalım arkadaşlar. Eğer arka tarafa tam oturursa bizim kullanacağımız HDR bizim işimizi görecektir. İmaj kısmına döndüm. Lighting kısmından şuradan more'dan open diyorum. MP3 kısmından Sunset 16K şunu indirdim. Bazı HDR'lar tam arkaya oturuyor. Bazıları ise oturmuyor arkadaşlar. Oturan kısım için rotate ile arka planı ayarlamanız yeterli. Bakın bunun gibi bir işlem. Tabi burada arka planda şöyle bir durum söz konusu. Şu imaj kısmından, o more kısmından, location'dan, background'dan şunu off yapın. Kapatın arkadaşlar. Bakın render'a bastığımda şu ufuk çizgisindeki kısım görünüyor ama arkadaki kısım ayarlamak gerekiyor. İmaj kısmına geldim. Lighting kısmından Skydome kısmını more kısmına gelip rotation'la arka planı Benim çalışmama uyacak şekilde şu şekilde değiştiriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Hatta ben şöyle biraz daha göz hizasına gelirsem, şöyle yaparsam, şu render'a basarsam bakın arka plan sanki uyumuş gibi oluyor. Yani daha uyumuş gibi. Arka taraf biraz daha mat, benim binam daha önde olacağı için daha güzel bir görüntüyle karşı karşıyayım. Veya işte şu aslında gökdelenin ön tarafı benim binamla uyuyordu. Bakın arka tarafta öyle. Şöyle yaparsak şuraları ağaçlandırıp, şuraları ağaçlandırarak şu yolun devamıymış gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir işlem yapabiliriz. Burada tabii intense değeri 2.73 görünüyor. 3 değerini artırıp veya 5 yapalım. Biraz daha ışık şiddetini artıralım. 10 dersek nasıl olacak bakalım bir. 10 da çok fazla oluyor. 8 yapacağım. Daha sonra lighting kısmından şu güneşi biraz artıralım arkadaşlar. 3 diyelim. Bakalım artırdığında çok şey değişiyor mu? Çok fazla bir şey değişmiyor. Hafiften bir sarımtıraklık geldi buraya. Onun dışında güzel görünüyor arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şu exposure'ı 0.25 artıracağım. Biraz daha ışık değeri artmış oldu. HDR aslında biraz daha artarsa iyi gibi olur gibi düşünüyorum ben. Şunu 12 yapalım. Yok, 10 değerinde kalsın arkadaşlar. Şu anki değer iyi. Hatta bunu ben yağmurlu yaparsam daha güzel olacağını düşünüyorum ben. Çünkü bu Twinmotion'da zeminde biraz şey istiyor arkadaşlar. Yani bu zemin yansımasının biraz daha fazla olması güzel göründüğünü ben şahit oldum. Yani güzel görünüyor. Bizim işimizi görecek şekillerde oluyor. Bakın bu şekilde bir işlem yaptığımızda şunun opacity değeri nasıl? 30 görünüyor. Biraz daha opacity'nin değerini düşürerek camı biraz daha inceltebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bir işlem. Bakın güzel görünüyor şu anki. Şu yazı için ne yapabiliriz? Bunun rengini aslında şöyle hafiften, ha evet, şuradaki kısım da öyleymiş arkadaşlar. Bakın şuradaki kısımdan dolayı orada bir renk ataması var. Şurada bir rengimiz kalmış. O rengi de biz diğer renge bağlasak diyeceğim ama evet, şöyle olabilir aslında. Okey diyelim. Gerçi burada bir renk uyuşmazlığı var. Şuraya bakalım. Şu renk. Color M01. O rengimiz hangisi ona bakalım bir. Neyse, orası şimdilik öyle kalsın. Yani farklı olması bizim için bir anlam ifade etmiyor. Şöyle yapalım. Tekrar geri geleceğim. İmaj kısmından şunu tam rotate dedim. Şöyle yapalım. Şurada bakın bir şeyimiz var. Eğer ışıklara güzel bir atama yapıldıysa ışıklara farklı bir emissive atayarak şuradan LED denmiş. Bakın şunları yakarız şu şekilde. Şunların reflection'ı biraz daha artırayım arkadaşlar şu kısımların. Ayarlar kısmından imaj kısmına gittim. Şuraya geldim. Render butonuna bastım. Bakın ışıklar da yanmış oldu bu şekilde. Alttaki ışıklar da bize destekleyici bir şey oldu. Şurada da bakın LED kullanılmış arkadaşlar. LED'ler şurada da kullanılmış. Dönüyor binada. Arka taraftaki ağaçlar da buraya tam uyum sağladı arkadaşlar. Su da, zemindeki su da güzel görünüyor. Sağdaki kısmı ağaçlandırarak, soldaki kısmı da ağaçlandırarak bir işlem yapabiliriz aslında burada. Çok fazla araca boğmaya gerek yok. İnsan popülasyonu yapabilirsiniz. Şunu şöyle alacağım. Şöyle alayım arkadaşlar. Şöyle kapatayım. Şu boyama kısmından ağaçlar kısmına geldim. Şurada arkadaşlar değişik ağaçlarla orayı bir boyayacağım. Şu şekilde. Evet, şunu kontrol Z edeyim. Şu kısımda da biraz boyama yapalım. Kuru yapraklar her zaman kullandığımız etkiyi artıran faktörlerden bir tanesi. İster kullanın ister kullanmayın arkadaşlar. Tabii kullanmak detayı artırdığı için ben kullanıyorum bu şekilde. Aynı zamanda şuradan insan kısımlarından insan popülasyonunu artırabiliriz aslında. Gruplar var, bakın konuşan gruplar var. Şu şekilde şurada bir konuşma olabilir aslında. Birazcık şuraya çekeyim. Görünen kısımda.
Bir render yapalım. Bakın şuradaki ağaç kısımları biraz olayı bozuyor. Yani binanın büyüklüğündeki gibi görünüyor. O yüzden burada biraz problem var. Şurayı kapatacağım arkadaşlar. Şu kameradan paralel kısmını bir kapatalım. Şuradan da Paint kısmından şunların yoğunluğunu bir değiştirelim arkadaşlar. Evet. Hatta buraya bir çalı cinsinden obje de atabiliriz. Şöyle bir şey yapsak. Evet. Gayet güzel. Hatta ve hatta buraya farklı olarak şöyle bir şey yapsak. Evet. Bakalım nasıl görünüyor. İmaj kısmından tekrar şuraya gittim. More kısmından kamera off diyerek. Evet, burası biraz ormanımsı bir şey oldu ama yani fena durmuyor aslında. Şurada çok fazla bir kalabalık var. Şurada da bir dışa taşma var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. O kısımları silerek çözebiliriz. Şunu kapattım. Şuraya geldim. Silgili arkadaşlar. Şöyle yapmam yeterli. Bakın şöyle şekilde kendisi zaten hallediyor. Şu şekilde bir işlem. Acaba çim atsak nasıl bir şey olur? Çim attığımızda durum nasıl olacak? Şöyle bir şey yapsak. Bir render alalım. Aslında fena durmuyor arkadaşlar. Yansıma ve diğer faktörleri göz önüne aldığımızda şu kısımda biraz boşluk kısımları var ama orada boşluk görünsün. Olmadı biz oraya bir de şey atalım arkadaşlar. Normal kaplama atalım. Grass kaplaması atalım. Ground kısmından şu şekilde bir işlem veya şöyle bir şey olabilir.
Tabi burada durum şu, süsleme kısım var. Yani süsleme kısmında sokak lambaları, daha fazla obje gibi bazı önemli nüanslar olabilir arkadaşlar. Sokak lambaları kısmında şöyle bir şey yapabiliriz. Ben daha önce bunu indirmiştim zaten. Şu kalp simgesine basalım. Şunu kapatalım ilk önce renderımızı. Şuraya aşağı inelim bakalım neler var. Daha önce tabii model indirmek işlerimizi hızlandıran kısımlardan bir tanesi arkadaşlar. Bakın şurada, evet, şu Street Lamp diye indirmişim ben. Evet, çok büyük gelmiş bakın gördüğünüz gibi. Evet, move tuşuyla şöyle taşıyalım. Bakın burada bir ipucu vereyim ben size. Bakın access noktası, merkez noktası farklı yere duruyor arkadaşlar. Şu kısma basıyorsunuz. Daha sonra pivot noktasını şuraya taşıyorsunuz. Daha sonra şuna bastığınızda artık pivot noktası buraya gelmiş oluyor. Şöyle rotate'de bunu çevirip şu şekilde çevirdiğiniz arkadaşlar şöyle 170 diyelim. Şöyle hatta biraz daha döndürelim şöyle. Döndürdüğümüzde arkadaşlar bunu Shift tuşuna basarak çoğaltmanız yeterli. 10 metre arayla 4 tane olsun. Evet. Update diyorum. Şöyle bir render alalım. More kısmından, kamera kısmından, Visual Effect kısmından şu kontrastları biraz düşürüyorum. RGB'yi biraz düşürüyorum arkadaşlar. RGB'yi çok düşürmeyelim. Zaten yağmurlu hava olduğu için kendisi biraz bu ağaçları soldurdu. Çok da soldurmaya gerek yok. Kontrastı şöyle %49'da da kalsa yeterli. Bu şekilde bir işlem arkadaşlar. Tabii dediğim gibi süsleme ve diğer işlemler konusunda siz kendiniz bir işlem yapabilirsiniz. Şu kısma geldiğimde ayarlar kısmına gelelim tekrar, imaj kısmından more kısmına geldim. Format kısmından Full HD 4K yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra imaj kısmından lighting kısmında yapacağım bir şey var mı? Şu ambient'i biraz artıralım. Gölge alanlarına biraz daha ışık girebilir aslında etrafa. Çünkü şuradaki bakın karanlık bölgeler var. Aslında tabii buralara spot lambalar yaparak daha da işi büyütebiliriz ama şu an için gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Biraz da güneş ışığını tekrar biraz daha artırdım. O kısımlara biraz daha girsin diye ışık. 6500K yapacağım arkadaşlar. Mavilik daha güzel bir sartırak olmasından. Hatta 7000K olsun.
Evet, şu şekilde bir işlem. Şimdi burada yapacağım olay imaj kısmından renderer kısmında şu filtre'ı ben düşürüyorum arkadaşlar. 2.65'e kadar biraz daha keskin bir görüntü istediğim için bunu böyle yapıyorum. İmaj kısmına geldim. Çıktı kısmından, empty kısmından seçtim resmimi. Burada render'ın dolmasını bekliyorum arkadaşlar. Render dolduğu zaman Start Export butonuyla işlemleri dışarı aktaracağım render'ı. Bakın bitti ve OK tuşuna bastı. Start Export diyerek burada dış mekan diyorum. Bakın arkadaşlar, normalde mantık olarak ne yaptık biz? İşte masaüstü 2022'nin içerisine kaydetsin. Şimdi biz mantık olarak ne yaptık arkadaşlar? Aslında SketchUp'ta daha önce modelimiz model zaten hazır gelmişti. Biz burada çok fazla bir işlem yapmadık arkadaşlar. Ne yaptık? Kaplamaları hızlı bir şekilde yaparak sahnemize, arkamıza, arka tarafa uyan HDR'la sahne arkasına bir tane bina ve yerleşim bırakarak işlerimizi hızlandırdık arkadaşlar. Burada tabii ben daha önce bir hazırlık yapmadım. Sadece binayı koydum. Daha önce indirmiş olduğum binalar vardı. Onlar buraya uymadığı için arka tarafa sadece bir HDR ekleyerek aslında kendi binamın daha ön planda olmasını sağladım. Tabii bazı renderlarda sağa sola kutu koyarak yapılıyor bu işlemler. Hani kutu ve obje koyularak binanın da asıl binanın ön planda olması sağlanıyor. Tabii etrafı biraz süsleyerek biraz daha gün batımı render yaparak soğuk bir etkiyle daha gerçekçi bir görüntü yakalamaya çalıştık. Tabii Photoshop'ta bunu siz istediğiniz görüntüye çevirebilirsiniz. İsterseniz tek görüntü alırsınız. Diğer kısımlarda Photoshop'ta giydirebilirsiniz arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde bu işlemlerin nasıl yapıldığını size göstermek istedim. Bakın renderımız bitti. Gidelim. Masa üstüne 2022'nin içerisinde kaydetmiştim. Bakalım burada nerede arkadaşlar? Daha önce almış olduğum renderlar var. Bakın Twinmotion'da. Bu şekilde renderlarda binanızın şekli uyduğu için daha kaliteli bir şekilde görüneceği için bu şekilde bir render çıktısı alabilirsiniz. Konu değinmişken onu da göstermiş oldum. Burada almış olduğum dış mekanlar var. Bakın imajdan şu aldığımız renderda aslında hiç fena görünmüyor arkadaşlar. Yani aldığımız renderda gerçekten güzel bir render olduğunu ben söylemek isterim. Photoshop'ta tabii işlemlerle daha güzel görünecektir. Bakın yol yansıması olsun, bitler olsun, binanın kalitesi olsun, arka tarafın uyuşması olsun HDR'la gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Dış mekan dersimi çok fazla uzatmadan bu dersi burada bitireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bakın dış mekanda da çok güzel sonuçlar alabiliyoruz Twinmotion'da. Kanalımıza abone olmayı ve derslerimizi farklı arkadaşlara tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu işle ilgili olanlara videolarımızı beğenip yorum yazarsanız çok memnun oluruz. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.